Hepinize merhaba. Bugün yağlı bir saç için şampuan yapacağız. Evde normal kendi şampuanınızı. Mesela bu benim kendi şampuanım ve gerçekten çok güzel, hafif bir ürün. Saç kremi de böyle saçınız normalde o kadar çok yağlı değilse, yani çok kuru değilse saç kremi de çok güzel, beyaz olanı. Bu şu artık böyle miseler şampuanlar çok moda ya. Miseler şampuanlar aslında yağlı saçlar için çok uygun. Pantene'in falan da var ama bunun fiyatı indirimde 13 liraya kadar düşüyor yani. Çok güzel. Aynı zamanda içinde silikon yok, paraben yok, mineral yağ yok, renklendirici yok. Bence güzel bir şey. Ama birazcık doğa dostu. Bak, bu beni çok mutlu eder. 13 liraya doğa dostu bir şey alıyorsunuz. Bu şampuanı gerçekten deneyin. Yani normal bir yağlı saçlıysanız bile sizi mutlu edecek bir şey. Böyle glisin falan bazen çok yağlandırıyor. Ondan değil. Ve iki tane yağ ile geleceğim karşınıza. Eğer saç dökülmeniz varsa çam tereventini herkes biliyor zaten. 2-3 damla çam tereventi şampuanınıza damlatabilirsiniz. Ama yağlı bir saçınız varsa bunlar gerçekten yağlı saça çok iyi geliyor. Nane yaprağı yağı çok güzel. Bunu böyle şeyinize de damlatabilirsiniz. Limonatanıza da damlatabilirsiniz. Esans falan çok güzel. Ben bazen suya damlatıp içiyorum. Ama herkes böyle ağır geliyor bazı insanlara. Bu çay ağacı yağı da normalde zaten gündelik hayatta, niye böyle konuşuyorum anlamıyorum ama gündelik hayatta zaten nemlendiricinize de kullanabileceğiniz, sivilce için de çok önemli, çok iyi, yağlı cildi dengeleyen bir şey. Ya ne zaman video çeksem böyle bir şey oluyor. Esme, bir rüzgar. Adana'dayız ya. Nasıl bu kadar esersiniz Mayıs'ta ya? Utanın be. Havaya trip atmış. <laughs> Bir şey söylemeyi unuttum. Arifoğlu ve Bade Natural'i beğeniyorum ben. Hem fiyatları da uygun oluyor. Ama yani Bade Natural bir tık daha iyi gibi bence. Ama Arifoğlu çok fazla yerde satılıyor. Eğer online alışveriş yapmıyorsanız Arifoğlu'nun böyle kendi İstanbul'da yerleri falan da var. Ama Bade Natural de güzel. İkisini de alta linkleyeceğim. Dermakozmetika'dan alışveriş yapabilirsiniz. Bu arada Dermakozmetika benim ilk çekilişime sponsor oldu. Instagram'da son postunda ona da girip çekilişe katılabilirsiniz. Bu da güzel bir şey. Ama öncesinde ben Dermakozmetika'dan bütün alışverişlerimi kendim yapıyordum. Yani hiçbir şekilde para onlar yani ona bana karşılamıyordu. Hatta yani bu Dermakozmetika sitesi ablamların ve eniştemin de ortak olduğu bir site. Hatta ablamlar da kendileri ödeyip alıyorlar. Yani tamamen bir sponsorluk, böyle her şeyi onlardan alıp bedavaya getiriyorum gibi bir durum <laughs> yok. Ne yazık ki yok. O yüzden gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ve paketlemeler çok iyi olduğu için kırılma derdi olmuyor. Yani ben çok ürün gönderdiğimi biliyorum. Böyle mesela dezenfektan aldım. Açık gelmiş, dökülmüş, rezillik. Rezillik gerçekten. Yapamıyorsanız bu işe girmeyin arkadaşlar. Dermakozmetika bir değilseniz girmeyin. <laughs> Gaza geldim. Şimdilikle bu seriyi de çok beğeniyorum. Ben sadece peelingini kullanmam. Bence hepsi çok iyiydi. Eğer gerçekten bir saç dökülmeniz varsa ve saçınızın uzamasını istiyorsanız bu serinin tamamını alabilirsiniz. Güvenlikle yani.
Şimdi Lush kullanıyordum ben. Bilirsiniz çok ünlü bir marka. Eskiden Türkiye'deydi, sonra kaldırıldı. Ben onu İngiltere'den almıştım. Hatta onu aldıktan sonra kredi kartımı kaybetmiştim. Değer miydi bilmiyorum. Ve çok da böyle abartıldığı kadar güzel bir ürün değildi. Bir keresinde saçı köpürtmüyordu. Saçı köpürtmediğin için çok fazla ürün kullanmak zorunda kalıyordun. Bu gerçekten saçı köpürtüyor. Ya ben hani saçı köpürtenler böyle kötü falan diye mevzu var ya. Ben o kadar öyle bulmuyorum. Saç köpürmeyince de çok fazla ürün kullanıyorsun. Yani sonu yok. O yüzden bunun yapısı da çok güzel ve biotin ve kafein var. Yani gerçekten saçı uzatabiliyor. Ama tek başına bu peelingi kullanmanız bence saçı uzatmaz. Çünkü benim saçım uzatmadı. Onun için şey de kullanmanız gerekiyor. O şampuanını, toningi de kullanırsanız bence saçınız da uzar. Ve son olarak Allah üstüme şey olmuş. Bu aloe vera. Gerçekten aloe vera mucizevi bir ürün. Her işte yarıyor. Bunu isterseniz maske olarak kullanabilirsiniz. Yani içine biraz limon sıkıp böyle vitamin atıp böyle ampul vitamini, E vitamini olabilir. Şu B vitamini, B mix mi öyle bir şey var ya, o olabilir. Hindistan cevizi yağı karıştırıp müthiş bir maske oluyor gerçekten. Saçı böyle kendine getiriyor. Böyle saç botoksu kadar etkili bir şey. Yani bir tık altı gibi düşünün. Ama diyorsanız ki benim saçım yağlı arkadaş. Benim saçımı nemlendirmeye ihtiyacım o kadar da yok. Şöyle bence her saçın şuradan aşağısını nemlendirmesine ihtiyacı oluyor artık. Özellikle saçınız boyalıysa. Ama bunu şampuanınıza böyle ne kadar şampuan kullanıyorsanız mesela bir tane kase alın. Ona dökün şampuanınızı. Sonrasında bunun kırın bir tarafından ve üstündeki o sarı sıvısı var ya, onu kesinlikle alerjen bir yapı oluyormuş onda. Onu akıtın. 15 dakika dik tutun. Sonrasında onu da içine böyle güzel güzel ayırıp koyun. Birazcık da limon sıkın. Mis. Gerçekten çok güzel olur. Bunu kullanırsanız haftada 2-3 defa çok etkisini göreceksiniz. Ve zaten doğal bir şey. Eğer evinizde böyle aloe vera beslemiyorsanız da beslemek, o zaman da şey kullanabilirsiniz. Biorlx bir eczane markası ve eczanelerde satılıyor. Ben de İstanbul'da var. Şu an Adana'da olduğum için gösteremiyorum. Onu da alta linkleyeceğim. 30 liraya mı ne aldığım var yani. Bir de çok büyük. Onu sıkıp da kullanabilirsiniz. İçinde onun hyaluronik asit de var. Oo, düzgün söyledim. Yani onu almak da mantıklı eğer böyle bir şeyiniz yoksa. Çünkü aloe vera jelleri böyle kaplarda satılıyor bunun gibi. Ve böyle 60 liraya falan satılıyor yani. Ve o marka gerçekten temiz içerikli. Nurbilen Yavuzer de onu önermişti. Diyorsanız ki arkadaş ben böyle şampuanları birleştiremem. Ben üşengeç bir insanım. Öncelikle orta fiyatlı bir ürün önereceğim. Insight. Gerçekten kurutuyor yani. Saçın dibini kurutuyor. Haftada önce bir böyle 3-4 gün kullanın üst üste. Sonrasında seyrekleştirerek kullanın. Çünkü fazla kullananda yağ kepek yapabiliyor. Yani siz saçınızı ne kadar kurutursanız o kadar kepek olabiliyor. O yüzden Onu kullanabilirsiniz. Bir tane daha önerim var. Diyorsanız ki benim param var, buralara geç diyorsanız da Beauty Omlette markası. Sevgili Nur Bilen Yavuzer'in markası. O kadar başarılıymış ki yani onun lansmanına gitmiştim. Herkes demişti ki hani eczacılarla falan konuşmuştum. Hani herkes diyor ki normalde saçı bir güne yağlanan bir insan 2 güne 3 güne yağlanıyormuş ve çok başarılı. Çok temiz içerikli onun da şeyi Beauty Omlette'inde. Onu kullanabilirsiniz. Onun da zaten içinde çay ağacı yağı, nane yağı ve aloe vera var. Yani bunların üçünün karıştırılmış şampuan, başka maddeler de var tabii. Şampuan haline getirilmiş hali. Onu da kesinlikle öneririm. Yine rüzgar geldi. Rüzgar gülü, rüzgar gülü. Şimdi başka notlar almıştım. Saçlarınıza tabii ki de çok oynamamak. Yani saçınızı ne kadar çok ellerseniz o kadar çok yağlanıyor. Yani bunu artık biliyoruz. Bol su tüketmek. Bu Allah'ın emri zaten. Saçınız mı, yüzünüz mü yağlı? Bol su tüketin. Yüzünüz mü kuru? Bol su tüketin. Su, su, su. Su kadar mucizevi bir şey yok yani. Su ve aloe vera. İki mucizevi ürün. Bunları yaptığınız zaman benim hala yağlanıyor diyorsanız da o zaman böyle durulama öncesi bir şampuan su haline getiriyorsunuz. Sirkeyi damlatıyorsunuz suyun içine. Saçınızı onunla duruluyorsunuz. Sirke gerçekten yani birazcık kokabilir ama evdesiniz zaten. Zaten o uçar gider bir süre sonra. Uçucu bir şey sirke. Onu da kullanabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Abone sayım giderek artıyor. Bundan da çok mutluyum. Bakalım ilerleyen günlerde film önerileri çekeceğim. Onun da ikizleri bekliyorum. İkizler dün geldi. Video çekecektik. Hatta Instagram'dan %100 yapmıştım. Ama ikizlerle bir dedikodu, bir Survivor izlemeye girdik, yapamadık. Onu da çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, ben niye güzel söylemiyorum bunu. Ve bu videoyu likelamayı, isterseniz kanalımın bildirimlerini açabilirsiniz. Bunları yaparsanız çok müteşekkir olurum.